Yuppie, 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 yuppie.
A few moments later.
Hepinize selam arkadaşlar. Evet çocuklar, selam verin bakayım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bugün ne yapıyoruz çocuklar?
Balon patlatacağız.
Evet, balon patlatacağız arkadaşlar bugün. Şöyle balonlarımızı toplayalım bir araya. Şöyle cezalı ve ödüllü bir balon oyunu oynuyoruz arkadaşlar bugün. Elimde şöyle sayıların yazdığı kağıtlar var ve çocuklar sayıların yazdığı kağıtlara ne yapacaklar? Patlatacaklar. Hemen size birer tane şöyle bir kürdan veriyorum. Buyurun. Lina'cığım bir o piti piti yap bakalım, kimden başlıyoruz?
O peti kayamalı sepeti, telaşlı lastik, cimlastik, biz şişelerlik, bitlendik, hanıma dittik, temizlendik. Bit bit bit.
<laughs> Kim çıktı Lina?
Abim.
Abin çıktı. O zaman biz şimdi Eymen'den başlıyoruz arkadaşlar.
O çünkü
Hazır mısın?
Evet hazırım, hadi artık Maraş dondurmacısı.
<laughs> 2.
2.
Onu oraya koyma. Onu şöyle koy.
Ya 2 de ben demiştim ki.
2 hangisi? Bak bakalım.
Çünkü içinde şey var çünkü.
Evet Lina, gel abinin yanına.
Patlatıyorum, hazır mısın?
evet.
Bakalım ne çıktı? Oo, bakalım ne çıktı?
Ne çıktı bakalım?
Bakalım, çok heyecanlı.
Bak gülenli çıktı. Kendi etrafında 10 tur dön.
Bakayım, bakayım.
Tur dön.
Kendi etrafında 10 tur dön. Evet Eymen'cim, seni şöyle sahneye alalım. Kendi etrafında dön bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tamam, başı döndü. <laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi kimde sıra?
Ben de.
Lina'da.
Şöyle.
Aç bakalım kaç?
Kaç bu?
Kaç çıktı? 8 çıktı Lina. 8 hangisi?
Gel 8. Aa orada.
Bakalım 8 burada. Koy bakalım kağıdımızı şöyle. Otur şu abin yanına geç. Göreyim seni.
Oo.
Buyurun.
Kürdanı şurada Eymen'cim. Yerde Lina'nın yanında.
Göremiyorum.
Şöyle. Ah, patladı. <laughs> Korktum kız. Aç bakalım ne yazıyor? Dilimlenmiş bir limon ye diyor. Eymen dilimlenmiş bir limon yiyecek Lina. Hazır mısın?
Ben limon dilimleyip getireyim mi?
Evet arkadaşlar, ben limonu getirdim. Şimdi Lina limon yiyor. <laughs> Ye bakalım Lina.
Ekşi mi?
Ye ye, birazcık ye. Ye bakalım. Aa!
Gel sıkayım mı? Gel sıkayım abi.
Aç ağzını.
Lina.
Hayır. Dik kafana yukarıya kaldır.
<laughs> Abisi nasıl zevk? <laughs> Tamam, alayım ben limonu. Alayım onu da.
Ben götüreyim.
Evet, şimdi sırada Eymen var.
Eymen.
Hazır mıyız Eymen'ciğim?
Evet.
<laughs> Evet, çek bakalım bir tane.
Çok korkuyorum. 4.
Kaç bakalım görelim bir. 4. Evet, 4 numara hangi balon? Bak bakalım. Evet, arıyoruz balonları.
5.
Bak bakalım 4 mü? <laughs>
Evet, alabilirsem.
Hazır mıyız?
Mesela.
Evet.
3'e kadar sayalım.
3,
Otur.
3.
2, 1,
1.
2.
2, 3.
Patlat.
<laughs> Patladı. Bakalım.
Bir adet çikolata.
Bakayım. Vay, bu defa ceza değil ödül çıktı. O zaman hemen şöyle Eymen'in çikolatasını verelim.
Ben çikolata çıktı. Oo.
Ödül kazandın. Şimdi sırada kim var?
Ben
Ben.
Evet, gel bakalım buraya Lina'cığım. Hangi rengi seçmek istersin?
Bunu koyayım.
Koy. Heh, gözünü de kapattı.
Sarı.
Bakalım. 3 çıktı arkadaşlar Lina'ya. 3 hangisi Lina? Bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Evet, 3 oymuş. Hazır mıyız? Ah, gitti balonumuz. Gel otur şöyle. Görelim seni. Ha. Hazır mısın Lina?
Ben sana tutayım, sen patlat.
Patlat bakalım.
Elin acımasın.
<laughs> Öyle patlamaz.
Patla.
Heh. Allah, patladı. Evet, burada.
Ödül çıktı galiba.
Bakalım ödül mü ceza mı? Kurbağa yürüyüşü yap diyor Lina. <laughs> Hadi yürü bakalım. Öyle değil.
Öyle değil ya, böyle.
Abin göstersin sana. Evet. <laughs> Evet.
Cezayı ben de çektim.
Yap. <laughs>
Ben çok komiksin tamam.
Evet. <laughs> Evet, kurbağa yürüyüşümüzü de yaptık. Yoruldun mu Lina?
Ya.
Yorulmadın mı? <laughs>
Eymen'de.
Bravo.
Sıra kimde?
Ben değil abicim.
Eymen'de.
Ya burada zaten illa görüntüler kardeşim.
<laughs> Kapat bakalım.
7 çıktı.
Bakayım göreyim. Evet, 7 çıktı.
7'den korkuyorum.
7 hangisi? Bakalım nerede 7?
Bir tane sarı
Bu kaç?
O 5 tam 7 bu.
Bu 1. Ah, 7.
Ya bu da çok şık.
Bulduk.
Bu patlarsa beni de patlatır.
<laughs> Hadi bakalım, hazır mısın?
3, 2,
Bir dakika. Bekle. Şu an bir korktum. Hazır mıyız?
evet.
Lina'ya bak, kulaklarını <laughs> kapatıyor.
3, 2, 1.
Ya.
Ah, patladı. Hani kağıt nerede? Heh. Bak bakalım ne çıktı.
Anne sana 200 TL ver.
Ya arkadaşlar hep Eymen kazanıyor. Bu böyle olmaz ama ya. <laughs> Senin de kazanacağın şeyler var bu balonların içinde.
Nasibinde yokmuş diyorsun.
Lina çak. Eymen'cim 200 TL.
Evet. Oo.
Buyurun canım.
Bence verir misin?
Bakalım. <laughs> Ayrılamadım paramdan. <laughs> Evet.
Artık benim.
Şimdi dur Lina. Şimdi kaç tane balonumuz kaldı?
3.
3. Şu balonu da alın bakalım.
Ne ya? Kaç çıkacak bakayım? 5. Ay yok, 1 çıkacak.
Bakalım.
Birin hangi renk?
Lina dur. Hadi bakalım Lina'cığım.
Karıştır ellerini biraz da.
Sıra sende.
İki tane.
Hangisi?
Hangisi?
Hangisi? Turuncu bakalım.
5.
5.
Ya sen
5 hangisi bakalım? Tamam, 5'i bulalım.
5 bu.
Hangisi?
Oo, bu vardı.
Gel burada 5. Gel Lina, burada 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 burada. Hazır mısın? <laughs> Hazır mısın? Allah patladı. <laughs> Bakalım ne çıktı? Bakalım.
çok güzel bir şeydi.
Çok heyecanlıyız arkadaşlar.
Evet. 3, 2, 1.
2, 1.
Bana hiç ceza çıkmadı. Ben bunu üzüldüm.
<laughs> Ay Lina mekik çek diyor. Ay hep cezalar benim kızıma çıktı ya.
Ya bak böyle Lina böyle.
Hı.
Bir tane yeter.
Evet.
Ben seni bacağım.
Heh. Çek bakalım mekik.
Hadi hadi.
Ah kaldır abisi, biraz destek ol kardeşine. <laughs>
Hoppa.
Bir daha.
Hadi hadi. Bir tane daha, bir tane daha.
Bir daha. Tut abinin elinden. Abinin elinden tut.
Ellerini tut, ellerini tut.
Heh, şöyle.
Bir.
Evet. Evet, son mekiğimizi de çekiyoruz. Gel bakalım. Çektik. Bravo Lina.
Oo.
Evet, sırada şimdi 2 adet balonumuz kaldı arkadaşlar.
Evet.
İkimiz de aynı anda alırız. Olur.
Paramı aynı anda aldım.
Yok, olmaz.
Bir tane ikimiz onu yaptıktan sonra ben de tabii.
<laughs> Evet bebeğim.
Lina, sana gıcık olsun diye. Ya da bak bakalım.
Bakma hadi.
Bana yetmez.
Sarı çıktı. Bakalım bakalım.
6 galiba.
Evet.
Oha 1.
Bir. Evet bakalım Eymen'cim, bir de ne var?
Ya.
Lina. Çok heyecanlı.
Ne? Bak.
Evet. Sence ceza mı ödül mü?
Niye?
Düşün bakalım.
Bence ceza çıkacak bu sefer.
Sence ceza. Sence ceza mı ödül mü?
Neyse.
Ceza. Bence sana hiç ceza çıkmadı ya.
Evet, bana hiç çıkmadı.
Evet.
Ben o yüzden ceza çıktı.
Sana hep ceza çıktı kızım. Oo, kıyamam.
Eğer ondan da çıkar bana.
Hadi bakalım.
Delik açtım, açılıyor.
Evet. Hazır mıyız? Ah, patlattık.
Ne çıktı?
Bir adet lollipop.
Ya Eymen, bu nasıl bir şans?
Abur cubur çıkarı çıkara.
<laughs> Lina o sırada Lina. <laughs>
Çaresizlik. Ya belki bunun içinden.
Yo. Bakalım belki bundan çok iyi.
Belki de çok iyi bir şey çıkacak.
Şimdi değil. Bekliyoruz sıramızı. Önce Eymen'in ödülünü verelim arkadaşlar. Dırırırım.
Yuppi.
Sen çok mu seviyorsun? Bakalım belki de sana da çıkar ondan.
O da belki de ben sana.
Hadi bakalım. Artık bunu çekmeye gerek kaldı mı? Çekmek istiyor musun yine de? Hadi çek bakalım. Bakayım. 6. Koy kağıdını. Evet. Şimdi arkadaşlar sıra Lina'da. Dur patlatma. Bakalım. Sana ödül mü ceza mı sence?
Bence ne artık ödül çıksın.
Ödül mü?
Evet.
Bence de ödül çıksın artık kızıma. Patlat bakalım. Ah, patladı.
Hoppa.
Bakalım ne çıktı.
Bu sürü yazıyordu galiba.
Bakalım. Bir bebeğine ruj sür diyor. Koş bir bebekle ruj getir. Bekliyoruz seni Lina.
Bak bu sürü anlamı.
Evet arkadaşlar, Lina rujuyla bebeğini aldı geldi. Şöyle Tina'ya. Allah kızı boyadı ya. <laughs> Tamam yeter yeter. Evet, Tina'ya da rujumuzu sürdük. Bu aa yapma kız, ne yaptın bebişine? Arkadaşlar haline bakın şunun. Evet arkadaşlar, günün kazananını gösteriyoruz. Eymen çikolata, şeker ve 200 TL kazandı. Lina'cığım sen? Sen?
Limon yedi ve bebeğine sürdü.
<laughs> Limon yedik. Evet arkadaşlar, bugünlük oyunumuz bitti. Bize abone olmayı ne yapmıyorlar Lina?
Çünkü like atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.